Merhaba arkadaşlar. <clears throat> altmış sekizinci bölümle devam ediyoruz. Biliyorsunuz şurada bir Mek'e gitmiştik. Onunla gideyim gibisinden. Buralarda bir yerde bıraktık. Evet. Kar yağmaya başladığı için ortalık biraz karışık. Hmm, şimdi tabi bunlar hepsi uyuyor şu an. Uyurlarken bir şey yapma şansım yok. Oyunu hızlandırayım sadece. Burası da dışarısı da eksi beş derece. Tabi böyle soğuk havalarda bunları ne kadar içeride tutarsak ki bakın burada derece neymiş? yirmi yedi dereceymiş mesela. Dışarısı eksi beş. Hop yavaşlayalım arkadaşlar. Bunlar yine de kendilerini dışarıya attılar ama yapacak da bir şey yok. Ama yine dördü içeride. Evet. Mesela bunun odası otuz bir dereceymiş. Kapalı mı? Ha, evet kapalı. Yukarılar şey. Bu. Burası sıfır derece. Burada ısıtıcı falan da yok. Buraya ısıtıcı koymadık ama en azından pencereleri kapatalım. Bir faydası olur diye umuyorum. Şurada da bir hı, yok. Neyse şey yapalım. Bir güzel bir soba koyalım. Şuraya bir soba koyalım yani. Ya da bir saniye bunu sileyim. Ee, sobamızı bu yüz, bu neymiş? Bu böyle, bu da neyse şey deneyelim de bunu buraya yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz, evet. Tamam, tamam. Bir de şuraya koyalım. Bir tane de. Tamam. Şimdi aşağı katı ineyim bakayım. Aşağı katı da aşağı katı ne koymuşuz? Yemek pişirme ünitesi koymuşuz buraya. Buraya ne koymuşuz? Buraya soba koymuşuz. Tamam. Güzel.
Eksi yirmi iki derece. Oh, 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 oh. Aa, hemen e, <laughs> dışarıda durmayın arkadaşlar. Siz içeri gidiyorsunuz, tamam. Eksi yirmi bir derece nedir ya? Adamlar <laughs> bildiğin doğru do-, donacaklar. Tamam, seni biliyoruz. Tamam, seni şey yapamıyoruz. Rakka mecburen dona dona götürüyor bunu. Çünkü bunu götürmezse elektrik üretimimiz sekteye uğrayacak. O da hiç hoş olmayacak. İyi, Nova'nın da şeysi arttı. Güzel oldu. İşler yapma deneyimi arttı. Bu ne yapıyormuş? Evet, sobayı yapmayı diyor. Yapsın bakayım onu. Bizim elektrik durumumuz ona bakalım. Elektrik durumumuz çok güzel, harika. Şu anda haldır haldır pil dolduruyoruz. Bu iyi oldu. Şimdi bizim adamlar, ya bir saat bunun hiç sırası değil, donup öleceksin yani. Sende doğru düz kıyafet de yok. Bak bunların hala bu depoları kullanıyoruz. Buna da bir son vermemiz lazım ki bu adamlar dışarı çıkmasınlar. Jack, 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 sen neredesin? Ve niye donuyorsun? Burası soğuk mu? on yedi derece. Seni hemen yatağına gönderirim Jack. Git yat uyu. Yok. Nerede bunun yatağı? Hı. Çabuk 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 uyumaya. Yoksa donup öleceksin. Ben de bu arada burayı ısıtayım. Burası niye ısınmamış ya? Aa, bir kere her şeyden önce pencerenin kapanması lazım. Bir de buraya kapı da açtık. Hatırlıyorsanız. Kötü oldu. Bir haltı da yaramadı bu. Şuraya sen onu giyin. Kapıyı da kapat bakayım. Heh, en azından. Bir de şuraya bir kapı koyalım ya. Şuraya bir kapı koyalım. Hmm. Zaten ana sorun burada ya. Bir dakika. Bu kat donuyor. <laughs> İyi de bunu da bir zahmet kapatın. Tamam. Başka açık yer var mı? Burası var. Onu da kapatın. Dışarısı eksi yirmi derece, biz maşallah. Her yer açık.
Sen, sen ben seni yatağa göndermedim ya. Hayır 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 hayır. Cancel. Şimdi kaç? Eksi on beş. Sen kimsin Vincent? Sen de obayı aç. Sobayı aç yani, pardon, obayı aç diyorum. Tamam, burası şimdi donma sıcaklığının altına indi. Güzel. Şurayı da kapılandıralım. Şuna bir odun kapı yapalım. Yani yapmaya çalışalım daha doğrusu. Ya da bu kapı, buranın kapısı vardı da ben bilmiyorum. Buranın kapısı var mı? O zaman şöyle diyelim. Bu doorway yapmışız buraya. Bu doorway'i biz nasıl yapalım? Kapatalım bu doorway'i ya. Heh. Oraya tamam, süper. Kapayınca orası duvar oldu. <laughs> Süper. Şimdi sıfır derece, en azından sıfır derece. Ki bir süre sonra burası ısınır herhalde. Evet. Yukarısı ne durumda? Evet. Burası sıfır derece olmuş. Dışarısı tabii dış, donmaya devam ediyor. Bunları öyle hallettik. Burada başka pola var. Pola içeri girdi zaten. Buranın sıcaklığı da sıfır. Vay be. Millet donuyor burada yani. Bunların burada, bu odada sobaları yok muymuş? Anlaşılan yokmuş. Peki bunlara da kopyalaya diyelim. Şuralara da bir soba koyalım. Tabii pek hoş olmayacak elektrik açısından ama bunlar birisi kadar harcıyor bakalım. Ee, a, ha iyi tamam, dört wattmış ya. Gerçi dört kere on altı watt ama olsun. Bakalım burası kaç dereceye gelecek. Neyse, bu her zaman dışarısı bu kadar soğuk olmaz. Onlar her zaman çalıştırmayız biz de, ne yapalım? Bu arkadaşın durumu ne acaba?
Burası hala bir bitmeyi başaramadı değil mi? Böyle duruyor dosya. Şu bir bitse olay bitecek de bizim hayvancağızlar ne yapıyorlar? Umarım donmuyorlardır. İyi bari. Soğuğa dayanıklı hayvanlar yemek yiyorlar şu an. Bunların sayısı mı azaldı bana mı? Ha, ikisi. Evet. Başımız aşırı soğukla belada. Bu pornocuk da şu anda sanırım donuyor. Neredeyse eksi dokuzun altında toleransı yokmuş. Zaten dikkat ederseniz ağır ağır gidiyor. Bunu alacak, içeri gidecek. Yani şu anda görebildiğim kadarıyla buraların sıcaklığını iyi kötü ayarladık. Yukarısı soğuk tabii. Şurası bile yani sobanın dibi sıfır derece. Burada da herhalde öyledir. Ama yani bu işte dışarının eksi yirmi derece olmasından kaynaklanıyor. Her zaman olacak şey değil yani. Buralar eksi yedi derece. Pencereler kapalı tamam. Vesaire tamam yani. Hani bu şeyimiz bu. Üçüncü kat ne durumdaymış? Hiçbir şey yok. Öyle bir şey yapmadık daha. Ne dam var ne bir şey var. Yani şöyle duruyor. Evet. Aha, bu niye öyle şey yapmış? Yani şu anda adamları, yani ben, normalde ben bunlardan bir tanesini alıp buraya koyup e, ileriye götürecektim ama şimdi maalesef projemizi iptal etmek zorundayız. Eksi yirmi derecede ben şimdi kimseyi gönderemem dışarıya. Yani bu bölüm soğukla mücadele ediyoruz. Muhtemelen bir sonraki bölümde de aynı dertle uğraşacağız. Bu da deli midir nedir? Bu da gitmiş. Buz gibi al. Bak hipotermiye. Gel bakayım sen nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. Oo, oo, oyun oyun. Donup öleceksin şimdi. Bu git yat. Oyun oynuyormuş. Tövbe estağfurullah. Bunları zaten yatma saatleri geliyor. Geldi geçti bile. Zaten diğerleri de kendi kendilerine yatıyorlar. Şimdi biz plan yapalım. Şu depolama hikayeleri büyük sıkıntı. Bunların burada az bir şeysi var. Yani şurada az bir şey kontrol ediyoruz.
Yere buna. Hadi bakayım uyuyun çabuk. Çabuk uyuyun. Pil durumumuz yüzde elli civarlarında. Tabii şu anda elektrik üretemiyoruz e, panellerde. yüz kırka yüz şu an cepten yiyoruz ama çok da büyük bir şey yok yani. Hani şunlar çalıştığı sürece sıkıntımız yok. Bunlar ellişer veriyor. İkisinin birinin yakıtı bitmek üzere maalesef. Bu çalışmıyor şu anda. Bu yüz veriyor yedek. Yani bunlara bir şey olursa şeklinde. Allah'tan bu şeyleri buraya, panelleri koyduk. Şimdi e, elektrikle ilgili panellerimiz için ne gerekiyor? Bir dakika hızlı gittik. E, bunlar için scrap metal gerekiyor. Bizde o yok işte maalesef. İki de elektronik parça gerekiyor ki o bizde on sekiz tane var. Tamam peki. Ben ne yapayım, o artık orada dursun çünkü bunlar e, ürettiklerinde fena üretmiyorlar. Her bir, yani her biri yirmi üretiyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu anda e, sabahları yüz altmış bunlar üretiyor. Sadece. Şuraya iki tane daha koyup bunları iki yüze çıkartayım ama yapılamayacaklar maalesef çünkü şey yok. Scrap metal dediğimiz olay yok. Bu soğukta da ben kimseyi şey yapmaya gönderemem. Ölür yani çünkü. Bunları, bu adamlar mümkün olduğunca yerlerinde tutmak zorundayım. Neyse, bu soğuk havalar eninde sonunda geçecek. Biz de sabırla bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şeyimiz çalışıyor, robotumuz. Şimdi sabahın üçünü sen şimdi niye ayağa kalktın ya? Zıbar yat yani. Tövbe tövbe ya. Burada senin sıcaklığın yani ne yaparsam yapayım sıfırın üstüne çıkaramıyorum Jack'cim. Neyse, senin çalışma odandaysan rahatsız olmadan çalışabilirsin. Çünkü eksi beşten sonra rahatsız oluyormuşsun. Aksi gibi Jack de ayaklandı ve burası on, eksi on derece. Şuna bak, sobanın önü bile eksi üç derece. Burayı, burayı ısıtamıyoruz. Lütfen donmadan o, o dışarısı bir de eksi yirmi beş oldu. Yetmedi, iyice soğudu.
Bakalım onun mekanı ne durumda? Eksi üç derece. İyi, tamam. Yani mekanında şimdi yedi kişimiz var. Bunun altısı uyuyor idi. Nova da uyandı. Bunları bir şekilde içeride tutmak zorundayım. Jack'e bir şey demiyorum çünkü Jack oraya niye gitti şimdi? Allah Allah. Jack senin işin mi yok? Bana böyle geliyor. Aha bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bizim yo var. He, biz bu adama şey dedik. Dedik o görevini kaybetti. Da iyiymiş. Aa masa yok. Bir dakika ya. Bizim bilim masamız nereye gitti? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Yanlış kata bakıyorum. Ay, yüreğime iniyordu. Dedim acaba yanlışlıkla şeyi mi yaptım? Masayı mı kaldırdım ortadan diye bir an korkmadım değil. Jack dona dona geliyor. Eksi yirmi beş derecede umarım donmadan varır. Hani bu bölümü çekerken ben de ürpererek üşümeye başladım. <laughs> Neyse en azından adam eksi bir derecelik bir şeye kavuştu. Nova sen ne yapıyorsun Nova? Bir şeyler alıyorsun. Ne yapacaksın onlarla? Heh. Nova da işlemci yapıyormuş. Yap bakalım. Tamam sen içeride dur da. Sen de kıyafet yapacak. Rakkı muhtemelen yemek yapacağı benziyor. Vincent de yemek yiyor. Bu odada hala uyuyor. İyi tamam, ortalık ortalık sakin yani bizim açımızdan. Çünkü zaten öteki yere gönderdik. İlmi çalışma yapmaya. Sıkıntı yok. Hatta biz ben şey yapmalıyım. Ee, bu adamı da buraya alayım bir şekilde. O da ilmi çalışmalarını burada yapsın. Burada çünkü sıcak bakın on bir derece. Bunu öyle yapalım. Bu arkadaşın masasını ben alayım. Buradan toplayayım. Buraya gidip gelmesine gerek kalmasın. Bunu indirelim. Şuraya da bir yerlere koyalım. Şurası iyi görünüyor. Mükemmel. Buraya. Bunu buraya alalım. Sen gel. Kim şu masanı kendin taşı.
Başkasının o işle uğraşmasına gerek yok. Çünkü sen zaten boşa çıkıyorsun. Dışarısı yirmi iki derece. Ee, bir daha da öyle gitmene gerek kalmasın. Biz de en azından boş durmamış olalım. <laughs> Bölümün sonuna geldik. İnsan boş duruyormuş bak şimdi. İnsan sen niye boş duruyorsun? Bak burada yapacak bir sürü iş var ama tabii sen o kadar kalifiye olmayan bir adamsın ki. Evet, o kadar kalifiye olmayan bir adamsın ki. Dur bakayım, onu ona yaptırtalım. Bu arkadaşımız nereye gidiyor? Sander. Gel bakayım buraya. Sen yakıt yapabiliyor musun? Uyumuş musun? Hadi sen de git o işi yap. Kısacası lütfen dışarı çıkmayın. Donup ölebilirsiniz. Sander şimdi sen mecbur çıkıyor çünkü buradan alacağı var. Hop. Güzel. Herkes evde mi? Tamam, çok güzel. Evet. Ortalık sağ. Jack artık sıcak bir yerde araştırmasını yapıyor. Bu arada burası aslında biraz artık atıl kaldı. Sadece bu kıyafet e, depolama hikayesi var. Onu da aslında buradan alalım. Burada durmasın. Bir de artık bölümün sonuna geldik ama şu lafımı da söyleyip öyle bitireyim. Ben bir şekilde bunları buradan taşımalıyım. Yani burası soğuk mu? Yani buraları yok etmeliyim. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.